Ben Fatma Bostancı, Akarıcı'nın sahibiyim. Biz ilk önce maske satışı için eve getirdik maskeleri.
Hı hı.
Daha sonra işte işler büyüyünce yavaş yavaş bir dükkan tutalım, depo şeklinde internet satışı yapalım dedik.
Hı hı.
Daha sonra işte işler daha da ilerledi. Bartın'dan müşterilerimiz geldi. Bir dükkana çevirdik daha sonra. Ondan sonra dükkana çevirdikten sonra daha da işte bu makineleri almak için KOSGEB'e yine müracaat ettik. Sağ olsunlar, güzel destek aldık oradan da. 3 kişi var bu dükkanda.
Hı hı.
Diğer de dükkanımız var. Orada da 2 kişi çalıştırıyoruz.
Şu anda 5 kişiye.
5 kişi aynen.
Kapasitesi nedir üretim şu anda? Ne üretiyoruz burada? Bir kısa.
Arı yemi üretiyoruz.
Hı hı.
Şuruplarımız var. Arı şurubu.
Hı hı.
Petek üretimine başlayacağız. Yeni işte yeni yeni başlamaya çalışıyoruz. Bir tona yakın üretim var fondonda. İşte şuruplarımız da ihtiyaç olduğu şekilde ona göre ayarlıyoruz. Petek'te dediğim gibi yeni başladığımız için internet satışı Facebook üzerinde.
Tüm Türkiye'ye
Evet. Nazmi Balcı diye Facebook link. Evet, sayfanın adı.
sayfamızı.
Burada da şurup kazanımız var. Bir ton bunun kapasitesi.
Hı hı.
Buna da 1 kilo şekere yarım kilo su katıyoruz. Yani 2 kilo şeker 1 kilo su gibi oluyor bu.
Hı hı.
Bunun içi 12 çuval şeker alıyor. 300 kilo da su katıyoruz. Bir tona yakın oluyor. Geri kalan invert katıyoruz. Limon tuzu katıyoruz. Vitamin katıyoruz. Şurup hazırlanıyor.
Kullanıyor.
Bu da 120 derece kadar kaynıyor. Bir gün kaynıyor, bir gün dinleniyor. Daha sonra bidonlara alınıp arıya vermeye hazır hale geliyor. Şerbet oluyor. Pancar şekerini eritiyoruz.
Hı hı. Nerede üretiyoruz mesela?
Buradan alıyoruz. Yukarıya çektiriyoruz.
Hı hı.
Şeyle, helezonla. Helezonla yukarıda 120 derece kadar kaynatıyoruz şekeri suyla, bir miktar suyla.
Hı hı.
118'de 117'de falan limon tuzu atıyoruz buna. 117 dereceye gelince falan. Limon tuzu atıyoruz bir miktar.
Evet.
Daha sonra dinlendirme kazanını alıyoruz kaynadıktan sonra.
Hı hı.
Dinlendirme kazanından sonra burada soğutma var. Soğuyor.
Hı hı.
Soğuduktan sonra poşetliyoruz 1 kilo halinde. Paketlendikten sonra arabalara alıyoruz. Arabalarda da bir gün beklemesi gerekiyor ki kıvamını alsın diye.